Jane Austen'in 1811'de yayınlanan eseri Sense and Sensibility'nin ilk yıllarında anonim olarak yayınlandığı ve halk arasında da yazarın A Lady takma isimli biri olduğu biliniyordu. Yıllar sonra yönetmen Ang Lee tarafından sinemaya uyarlanan versiyonu 1995'te piyasaya sürüldü.
I declare, Mrs. Dashwood, I'm beginning to doubt of her existence. She must run positively wild.
Pray forgive us, Mr. Ferrars. My youngest is not to be found this morning. She's a little shy of strangers at present.
Filmin senaryosunda oyuncu Emma Thompson'ın imzası bulunuyor. Emma Thompson filmdeki muazzam performansıyla hem en iyi uyarlama senaryo hem de en iyi kadın oyuncu ödüllerinin sahibi oldu. Patrick Doyle'un Oscar adayı film müziğiyle birlikte büyük beğeni topladı.
You've not been unwell, I hope?
Do not think of me.
Emma Thompson ve Kate Winslet filmde kız kardeşleri canlandırdıkları için çekim süresince birlikte yaşamışlar. Yönetmen Ang Lee'nin İngiliz kültürüne ve mizahına adapte olmak için İngiltere'de 6 ay yaşadığı belirtiliyor.
He's the most eligible bachelor in the county.
Indeed.
He's bound to do for one of you.
No.
Mind, I think he's a better age for Miss Dashwood. <laughs>